Cem Özkök'le Laf Çok.
Herkese merhaba. Evet, bugün açılışı Alican yapacak.
Öyle mi?
<laughs> Evet, sen çok...
Herkese programın adı ne?
Laf Çok. Kendi program adını.
Laf Çok.
<laughs> Neydi ya?
<laughs>
Laf Çok.
Herkese merhaba. Burada Laf Çok'a hoş geldiniz. Bu bölümün konuğu benim.
Cem Özkök. <laughs> Alican yönetecek bugün programı.
Bakalım başımıza neler gelecek.
Hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk efendim.
İyi misin? Nasıl gidiyor? Yoğun gidiyor.
İyiyim, çok soğuk. Diğer konukların hepsini sıcak yerde çekerken neden beni bahçeye getirdin bu havada?
Sen çünkü çok eğlencelisin, çok dinamiksin, çok gülüyorsun. O yüzden Alican bizi bol bol güldürecek. Hadi güldür.
Ha, çok güldüğüm için iç mekanda kimseyi rahatsız etmeyelim diye.
Olur. <laughs> Güldür.
Teşekkür ederim Cem.
Ay bu
Teşekkür ederim. <laughs>
iyilik yapalım diye, tertemiz havada çekelim diye gerçekten aşk olsun yani.
Evet. Ya hava o kadar kötü diye arkada yüzenler var.
Yüzenler bile var ama hava sıcakmış.
Biri var. O da benim arkadaşım da boğuldu galiba. Dondu. <laughs>
Ses yok. Şimdi biraz böyle sorulara başlamadan bizim her programda yaptığımız bir oyunumuz var. Şokopop.
Tamam.
Biliyorsun zaten. Biraz onunla başlayalım. Birkaç tane soru sormak istiyorum. Ama başlamadan da pek magazinle aram iyi değil dedi.
Şimdi bana önce şoko... Değil.
Hani herkes beni tanır ama dedi. Ben tanımam kimseyi dedi. Böyle bir şey söyledi.
Yapmam. Valla isim konusunda çok kötüyüm.
Çok merak ediyorum bakalım bilecek mi bilemeyecek mi? Mesela bir tane seç bakalım. Bir deneyelim.
Aa, çok heyecanlı.
Pek ümitli değilim ama. Tarkan'ın Kuzu Kuzu klibinin yönetmenliğini kim üstlenmiştir?
Anasının nikahı.
Vallahi.
Sinan Çetin.
Şarkısını söyleyeyim. Olsun varsın.
Ah ben yine.
Ben yine yalanlar söyle.
Burak Kut. Ben her şeyi Burak Kut diyebilirim bu arada.
Burak Kut dedi. Koskoca Metin Arolat'a Burak Kut dedi.
Aa, Metin Arolat. <laughs>
<gasps> Metin duysa şu an gel.
<laughs> Benim şöyle bir şeyim var.
<laughs>
Eskiden tanımadığım herkese Burak Kut diyorum. <laughs> Mesela bu şarkı kimin?
Burak Kut.
Burak Kut'un. <laughs> Tamam, Metin Arolat, evet.
Peki. Aynen. Peki bak bunu bilirsin bence. Hugo'nun unutulmaz sunucusunun adı nedir?
Tolga abi.
Uhu, bildi.
Biz de çocukluk yaşadık.
Sen kaçlıydın bu arada?
Konuyu kapatalım.
<laughs>
Hayır, ben yaşlı falan değilim. 90'lıyım ben.
Doğru, iyi, okey. Aslında senin bilmen gerekiyor işte bu şeyleri ama neyse.
Ama abi Metin Arolat'ı nereden bileyim ben ya?
Oy Metin Arolat'ı nereden bileyim?
Klibi kim çekmiş?
Şu an çok ayıp ediyoruz yani Metin'i.
Hayır mı? Ya bak şimdi benim Metinciğimle bir şey karşı karşıya getirme.
Çarpıtıyoruz. Atın başlığı. Alican Aytekin Metin Arolat'ı tanımadı, o kim ki dedi.
Vallahi usandım. Hayır, tanımadım değil.
Başlık.
Klibi onun çektiğini nereden bileyim dedim.
İbrahim Tatlıses'in Fırat dizisini hatırlıyor musun?
Evet, Gülben Ergen.
Vallahi bildi, tanıyor ya. Bravo. Huu. Ne yapıyordu? Soğuk sularda boğuluyor.
Suda boğulmuştu.
Oy. Bilmiyorum diyenden korkacaksın. Çatır çatır söylüyor valla.
Tabii tabii. Çamaşır yıkıyorlardı orada.
Ha, bak bunu da bilirsin bence.
Ha.
Bana Burak Kut'un bir şarkısını söyle.
Komple komple tikiz.
Başka? Geç, pas.
Saygısızca neydi? Yaşandı saygısızca aldatmanın tadına varınca.
Yaşandı bir aldatmanın tadını varınca. Hiç aldatıldın mı?
Konumuz bu değil. <laughs> Tabii ki de aldatıldım.
<laughs> Zeynep. Gerçekten mi?
Ne, sen hiç aldatılmadın mı?
Hayır.
Sen sadece aldatıldığını öğrenmemişsin canım benim.
<laughs> Ben o kadar eminsin yani.
Aa. Bütün piyasa konuşuyor. <laughs>
<laughs> Ben hariç herkes biliyormuş falan.
Şimdi ben ortalığı karıştırmayayım da.
<laughs> Sen aldattın mı?
<laughs> Ya aldatıldım ya. Evet. Altta mı kalsaydım Cem?
Aldattın. Wow. Peki aldatıldığını öğrenince susup da mı aldattın, intikam mı aldın yoksa?
Yok. Öyle yapmadım. İlk ben aldattım, o aldattı.
O zaman o seni aldatmadan o aldattı, sonra o seni aldattı.
Neden aynı kişiymiş gibi konuşuyoruz?
Birçok kişiden bahsediyoruz.
30 yıllık hayatımızda bir kişi olmamıştır herhalde.
Ne bileyim, beklerim senden.
Vay, yok yok.
Sen sadık bir insansın.
Hayır, ben sonradan sadık oldum.
5 yılda bir şey diyormuşsun hatta, şu an konu değil ama o gerçekten öyle mi? 5 yıl dolunca sıkılıyor musun ilişkilerinden?
Ben onu bir yerde dedim değil mi?
Evet demişsin.
Evet. Ondan sonra da bir daha hiç ilişki yaşamadım.
Dikkatimi de çekti.
<laughs> Allah da beni muhafaza.
<laughs> Bak yani <laughs> bu çocuk bizi 5 yıl sonra terk eder diye.
Evet.
O zaman bu tatlı konuyu İbrahim Tatlıses'in nerede doğduğuna bağlayayım. Nerede doğdu?
Urfa.
Nerede? Urfa'da nerede?
Ne hastane adı mı verilmez? Mağarada doğmuştu o.
Evet.
Aa, Urfa'nın mağaralarını da ben bilirim.
Aa, bildi. Reyhan Karaca'nın 1997 çıkışlı Sevdik Sevdalandık <laughs> Sevdik Sevdalandık şarkısında <laughs> Sevdik Sevdalandık'ta back vokalini hangi ünlü popçu yapmıştır?
O Karadeniz şarkısı mıydı ya? <laughs> Ben bu soruyu bilemem ya.
Onun arabası var.
Mustafa Sandal.
Güzel. İyi bildi. Bak tanıyor Mustafa Sandal'ı.
Bravo.
Yani her ne kadar Metin'i tanımasan da okey peki.
Mustafa'yı tanırız. Evet.
Film çekimleri sırasında Kadir İnanır'dan yediği tokatla sol kulak zarı patlayan Yeşilçam oyuncusu. Çok eskiye gitme, hala var.
Mevzuyu biliyorum ama ismi hatırlamıyorum.
Hatta şu Squid Game'de caps'leri çıktı. Allah'ım yardım et, yardım et diye yalvarıyor böyle. Çok güldüm o videoya. Bülent Ersoy'la falan bir programı vardı bunların.
Safiye ile Faik Safiye.
<laughs> Safiye, Yeşilçam sanatçısı Safiye Soyman. <laughs>
Safiye şey mi? Yeni nesil sanatçı mı? Safiye'dir işte.
Yeşilçam sanatçısı bu Safiye Soyman be.
Ne mi? Aşk, o zaman herkes her şeyde oynuyordu. Bence Safiye de oynamıştır bir yerde.
Bir diğeri o değil işte.
Banu Alkan mı?
Evet, neremi neremi Yeşil zarı patlamış.
Aa, Banu Alkan kulağını mı patlatmış?
Çok vurmuşlar bu kadını, çok çekmiş ya vallahi.
Aa. Ah be, çilekeş.
Gelen vurmuş, giden vurmuş, çilekeş kadın, bergeni geçmiş yani gerçekten.
Sen saçmalama, ne yapıyorsun ya?
Cem Özkök'le Laf Çok.
<laughs> Seyfi senin için bir dönüm noktası mıydı?
Evet.
Gerçekten. Senin hani hep bir, evet hep Alican'dın sen, her zaman iyiydin ama bu Seyfi bence benim de hani görüşüm böyle bir senin için bir dönüm noktası oldu.
Yani evet oldu. Yani bence çok teşekkür ederim.
Çok yakıştı sana.
Bence dizideki herkes için dönüm noktası oldu Seyfi diyormuş.
Ya.
<laughs> Hayır, dizi herkes için dönüm noktası oldu bence.
Şey diyor, dizi ben olmasaydım bir hiçti falan yani.
O ayrı.
<laughs> O da var ama o da ayrı yani.
Hayır, bence dizideki herkes için çok büyük bir şans oldu Sen Çal Kapımı. O yüzden benim için de evet bir dönüm noktasıydı. Güzel şeylerin başlangıcı diyebilirim.
Okey.
Peki set ortamında en böyle tahammül edemediğin, hani çünkü çok sinirli biri değildir ama böyle gerçekten çileden çıkartan bir şey hiç oluyor mu?
Olmadı.
Olmadı.
Bana olmadı. Vallahi olmadı.
Gerçekten mi olmadı?
Beni o kadar çileden çıkartamadılar. Ben bir de sinsi bir adamım ya.
O kadar olmadı.
Beni sinirlendirenin ayağını yavaş yavaş kaydırdım.
Kerem'in şakası mı daha acıydı, senin şakan mı acıydı? Hanginizinki daha gerçekten acı oldu yani böyle hani?
Şimdi şöyle...
Hani ikinizdeki de gerçek anlamda tam bir şey, bence eşek şakasıydı ama hangisi acı oldu?
<laughs> Hayır. Evet.
Hanginizin intikamı acı oldu?
Yani bence en son Kerem şaka yaptı ve dedim ki bunun üzerine çıkarsam çirkinleşmeye <laughs> başlayacağız. O yüzden kabul ediyorum, yenildim deyip çekildim.
Yeni çekildin.
Kerem'in su şakası çok şeydi. Gerçekten hiçbir şey anlamadım ve bütün ekip biliyormuş.
Ama çok iyiydi.
Herkes biliyormuş. Baya böyle kameralar kuruldu, sesler geldi filan.
Komplike set kurmuşlar falan, çekilmiş her şey yani. Sen bayağı böyle telefonla oynuyorsun orada.
Ben de aptal aptal böyle gittim işte beni de çekiyorlar, şey yapacağız işte anons yapacağız filan. Sonra çok büyük bir şey oldu, şok oldu benim için.
Bayağı bir yoğun oldu. Kerem Bürsin senin için.
Yaramaz, eğlenceli ve komik.
Komik.
Evet.
Bence de komik. Neslihan Yeldan senin için.
<laughs> Neslihan <laughs> gerçekten şu hayatta en çok güldüğüm insanlardan biridir Neslihan.
<laughs> Direkt güldük, okey.
Yani Neslihan'la değil, Neslihan'la beraber çok gülüyoruz.
Çok yani doğum gününde de gördüm ben.
İnanılmaz.
İlk kez orada yani enerjisi inanılmaz ve gerçekten çok böyle matchsiniz yani hani her anlamda.
Evet, evet. Çok iyi. Aynen.
Çok komik bir kadın.
Yani Neslihan benim için partner, arkadaş ve aynı zamanda da fikirlerini önemsediğim bir abla diyebilirim.
Abla.
Ama böyle yaşından dolayı değil, tabii ki de daha deneyimli ve şey olduğu için söylüyorum bunu.
Elçin Afacan. <laughs> Bence onun için çok şey olabilir. Çok şey söylenecek olabilir.
Yılan. <laughs> Oh be, yokken rahat rahat gömeyim.
<laughs> Oo.
Sinsi. <laughs> Yok, Elçin dost, kardeş ve bence iyi bir partner yani. Yani biz karşılıklı, bizim aksımız çok beraber yoktu ama iş ahlakına falan bakarak söylüyorum. İyi bir iş partneri.
Başak Gümülcinoğlu.
Hangi birini söyleyeyim?
Bayağı sevmiyor yani, bulamadı.
Hayır, aksine çok çok seviyorum yani Başak'ı.
<laughs>
Başak komşu. <laughs> Yani yakın oturuyoruz, sürekli gidip geliyoruz.
Komşu musunuz? Hep berabersiniz.
Aynen komşu, arkadaş ve kardeş yani.
Pandemide hatırlıyorum, evet, hep beraberdiniz. Hande Erçel senin için.
Hande benim için çalışkan, eğlenceli ve disiplinli diyebilirim yani gerçekten.
Disiplinli.
Evet.
O zaman şimdi bunu hani sette böyle bir oluyor muydu gerginlik? Çok mu disiplinli böyle hani geç kalan oldu hani öyle bir şey mi?
Yo, bizde zaten geç kalan olmuyordu.
Neden? Yani bu kanıya nereden var?
Herkes evden gidip aldıkları için kimse <laughs> geç kalamıyordu.
Geç kalamıyordu. Okey.
<laughs> Aynen ama yok, Hande gerçekten çok çalışkan ve disiplinli bir oyuncu yani.
Öyle bir sıkıntı yoktu yani. En çok.
En çok makarna yemeyi seviyorum.
Evet, görüyorum bol bol videolarını ama artık glutensize geçtik biz bu arada.
Teşekkürler. Artık yemiyoruz gluten. Sabah glutensiz bir kahvaltı yapmışım. Üf.
Şaka yapıyorsun.
Tabii tabii. Anlatırım sonra.
Hadi bakalım.
<laughs>
Asla.
Asla cimri insana tahammülüm yok.
Net diyorsun. O zaman böyle bir başına gelen bir şey mi var?
Net. Yok, böyle bir şey başıma gelen bir durum yok. Oldum olalı sevmiyorum ve bunu sürekli dile getirdiğim için de aslında YouTube'da takip eden takipçilerim bununla artık alay <laughs> ediyorlar. O yüzden söylüyorum biraz onlar için. Asla cimri insana tahammülüm yok.
He, onlar bilirler. Tahmin edemiyorsun. En korktuğun, en böyle unutamadığın ama en korktuğun. Gerçekten hala korkarım.
Ben depremden çok korkuyorum. Bende acayip bir deprem korkusu var. O yüzden de şehrin dışına taşındım ben normalde.
Ya. Yaşadın mı peki, böyle bir tecrübe ettin mi?
Yok.
Neden?
Yaşamana gerek yok ya, azıcık mantığı olan insan depremden korkması <laughs> gerektiğini anlar.
Ama sen ev bile değiştirmişsin.
Evet.
Bu arada Alicanlar her sene <laughs> ev değiştirir. Şahit olmuşluğum var. Normal yolda yürürken Alican'ı görüyorum. Ne yapıyorsun diye sorduğumda hiç ev, bayağı ev bakıyorlar böyle ya, mahallelerde kiralık daire arıyorlar.
Ev bakıyor. Bayılıyorum ya. Mesela bir yere gidiyorsam oturuyorum mesela, hemen Milliyet Emlak'ı açıyorum. Oradaki evler ne kadar, nasıl evler var, burada yaşayabilir miyim?
Neden taşınıyorsun diye soruyor. Ya sıkıldım diyor. Adam hoşuna gidiyor yani. Bayağı semt semt geziyor.
Tabii hoşuma gidiyor.
Ama şu anki evin bence çok güzel. En güzeli orman.
Daha iyisi çıkana kadar şu an en iyisi bu.
Ve de bir diğer ay yine Alican'ı görmeye başlarım <laughs> yollarda.
<laughs> Sabah yine emlakçı aradım da.
<laughs> Şaka yapıyoruz.
Şu evi görebilir miyim diye, evet.
En unutamadığın an.
O kadar genel soruyorsun ki şu an her şeyi düşünmek zorundayım.
Ama her şeyi düşünemezsin.
Beynim yoruldu programda.
En
Bana bir şey yani en unutamadığın ilkokul anın, ortaokul.
beynini çalıştıran bir program bu. O yüzden konuklarım çok böyle beyin fırtınası yapıyoruz programda.
Evet.
Amacımız bu. Bence biraz beyni çalışmayanları da ağırlayalım ki <laughs> birazcık beyin.
Beyni çalışmayanlar derken böyle yapamazsın bana karşı.
<laughs> Alican Aytekin'in beyni yoruldu.
Bak en unutamadığım an, bilmiyorum, çok genel bir soru yani. Ben unuturum her şeyi ya. Yok öyle bir an.
Gerçekten buradan çıkar, bu programa katıldığını bile unutur o derece.
Unuturum.
Buradan yani tamam. Şimdi yani hani laf çok.
Mesela programın adını unuttum bile. Laf çok, evet.
En üzüldüğün anı diyeceğim, onu da yok yok diyecek yani.
Yo, en üzüldüğüm anı hatırlarım. O daha şey bir şey yani, işte atıyorum anneannemi kaybettiğimi öğrendiğim an.
Evet. Başın sağ olsun.
Mutlu musun şimdi?
<laughs>
Ortamı üzdük. Bütün enerjiyi düşürdük. Bu muydu?
Tamam düşmedik. Hayır, kaldırıyoruz o zaman.
Tamam.
En son kez kaldırıyorum. En kızdığın an.
Siz bunu nasıl yayınlayacaksınız ya?
Onlar alışıklar.
En kızdığım an.
En kızdığın an.
Ben bir şey çok sinirleniyorsam onunla ilgili konuşmayı sevmem.
Ha, diye ona değer, ona hani ona o primi vermek istemezsin.
Evet. Asla.
Okey, anladım. En hayran olduğun oyuncu. Hani oyuncu olarak böyle vardır. Ha, idol ya, yabancı, Türk.
Ben çok uzun süre idol olarak değil de yani Türkan Şoray'ı çok ama çok seviyordum ve hayır yani hala seviyorum da ya eskisi kadar öyle posterini asacak şeyim yok.
Seviyordum. Başlık atın. Türkan Şoray'ı artık sevmiyor.
Bak işte. Sen İstiyor ki bu program yayınlanmadan bitsin. Anladın mı? Ben burada sakin sakin oturmaya çalışıyorum. Beni nasıl geriyor?
Bu kaş olayı.
Ha.
Niye sen bu o kadar güzel duruyor ki ve niye setlerde onu kapamaya çalışıyorlar?
Ben kapamıyorum. Kendileri kapatıyorlar.
Ama niye peki?
İşte onu bir anlamıyorum.
Ve bir şey değil mi? Gerçekten insanlar böyle çizik atıyor.
Evet.
O bayağı yok, o eski o faça mıydı neydi? Yok faça neydi?
O 1900 <laughs> şeylerde bitti aşkım.
Ben bayağı şey demode kaldım.
Yo ya evet, insanlar çizik şey yapıyorlar. Ben hala yapanlar da vardır bilmiyorum.
Bu arada hiç dikkat etmemişim.
Ama benimki öyle değil.
Yemin ediyorum okuyunca şimdi sana bakarken
Bu da senin dikkatsizliğin işte. Şimdi senin programında bunu senin yüzüne vurmayayım istiyorum ama sen de kaşınıyorsun biraz.
Allah. Hayır gerçekten hayatımda bu kadar aşağılanmamıştım. Bence bu programı hiç yayınlamayın. <laughs>
Ben seviyorum ama kapatıyorlar.
Buradan sesleniyorum, kapamayın.
Kapamayın.
Hemen dikkat alacaklar yani eminim ki gerçekten çok yakışıyor.
Evet, eminim.
Bir de böyle beyazların falan da var.
Evet.
Çok karizmatik duruyor bence ve kilo da verdin, iyi oldun. Bir hoş verdin.
Kilo vermedim.
Bir çıkar bakayım üstüne şöyle.
Beyazlarımı da bana laf sokar gibi söyleyemezsin.
Yemin ediyorum çok seviyorum ben beyaz insanda bir karizma katıyor bence. Haksız mıyım?
Ben de yokken çok seviyordum.
Alkışlayalım alkışlayalım.
Ben de yokken çok seviyordum. Ben de olunca bir insan sinirleniyor.
Gerçekten mi?
Evet.
Ama bunun yaşla falan alakası yok yani. Bir gecede mi ağardın?
Tabii ki de yok.
Öyle derler ya, öyle bir şey var mı gerçekten?
Valla çok çok hızlı ağardı. Tabii tabii.
Gerçekten mi ya?
Biraz saçını uzat anlarsın. Belki sende de vardır.
Benim saçım yok ya, uzamıyor. <laughs> Aldı intikamını ben. <laughs> Benim saçım yok diye geçirmek istiyorum.
Var var, senin de saçın var.
Yok şey var şu an, sprey var o yüzden öyle.
Ha öyle mi?
<laughs> Evet buradan da
Aa çok başarılı. Onun linkini versene şu an.
kaydı. <laughs> Milliyet sprey kaydır.
<laughs> Ya gerçekten çok hızlı beyazlamaya başladı ve
<laughs> Logo. Bir şey mi oldu gerçekten bunun hani bilincin hani ha bekliyorum ki böyle bir <laughs> fonda böyle bir müzik girsin falan böyle müzik girin.
yok öyle dramatik bir hayat hikayem yok. Bu programı böyle üzüntülü sabah kadın programına çeviremezsin. Yok abi, her şey çok güzelken yavaş yavaş beyazlamaya başladı.
Ay adam çok mutlu gerçekten, hiç olumsuz bir şey yok yani. Böyle biraz hani ağlatmak falan istedim, yok olmadı maşallah, şaka bir yana.
Maşallah.
Vallahi çok güzel bir enerjim var.
Ben ağlayacak olsam gelir burada ağlarım çünkü, değil mi?
<laughs> Aa, tabii ki ağla.
Bak işte.
Böyle bir sorular sordum ki çünkü ağlamıyor.
<laughs>
Her şeyi pozitife çeviriyor yani çocuk bu.
Evet evet. <laughs>
Yani sen gerçekten hani boşuna böyle dizilerin şeyi maskot yok, maskot yok.
Dedi. Bir programda yani moderatör konu ne kadar ağzına edebilir onu görüyoruz şurada.
Ama bir şey diyeceğim. Çok güzel bir şey maskot.
Ya anladım ben anladım evet.
Bana da derler. Ne alakası var? Güzel bir şey ben.
Evet evet.
<laughs> Olmuyor yani, çeviremedi. <laughs> Neyse ayağına sağlık.
Evet.
Teşekkür ederim. <laughs> Bir programın daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yoksa arkadaşlığımız bitecek.
<laughs> Yok gel.
<laughs> Şaka bir yana, biz gerçekten çok iyi dostuz. O yüzden de ayaklarına sağlık, ağzına sağlık, moderatörlüğüne sağlık. Sen açtın, sen kapa. Hadi linkime falan bir şeyler diyorsun. Kapa.
Bu çocuk gururundan söyleyemiyor ama arkadaşlar bu kanalı takip edip altına yorum yazıp beğenirseniz çok seviniriz.
Takip edin.
Bu böyle bir havalı havalı duruyor ama bakmayın, onun ihtiyacı var yani size.
İhtiyacı var. Yok ihtiyacım, eklemeyin. Hadi bakalım. <laughs> Görüşürüz.
Aa! <laughs> Linç is loading.
Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.
Bye bye.
Cem Özkök'le Laf Çok.